Değerli arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Battlefield 1 içerisindeki taarruz tankını inceleyeceğiz. Alan taarruz tankıyla başlayalım. Hemen şöyle bir kaplamalara bakalım, ne var ne yok. Evet, St. Chamond diye de geçen alan taarruz tankı arkadaşlar oldukça fonksiyonel, etkili. Oyunda çok sık göreceğiniz tank türüdür. Dayanıklıdır, güvenilirdir. Manevra kabiliyeti iyidir, hızlıdır. Özellikleri oldukça yeterlidir. Benim çok sevdiğim bir tank. Oldukça fazla kişinin favorisi haline gelmiş bir tank olduğunu söyleyeyim. Birinci versiyonunda şu şekilde gördüğünüz gibi bir top bizleri karşılarken şöyle tekrar atalım. İkinci versiyonda da tank pompalısı gibi böyle bir silah bizleri karşılıyor. Tamamen piyadelere yönelik. 3'e bastığımızda acil tamir. Ne tarzda olursa olsun hasar aldığımızda canımızı yükselten bir acil tamir seçeneğimiz mevcut. Ve 4'e bastığımızda da savaş güvercini salarak bulunduğumuz konuma bombardıman yaptırma imkanımız var arkadaşlar. Onu da 4'e basarak şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bu esnada hareket edemiyorsunuz. Hareket edemediğiniz için hasar alma durumunuz da var. Gördüğünüz gibi ben hasar aldım. 13 hasar aldım. Bazen bu biraz daha fazla olabiliyor. Etraftaki piyadeler hiç beklemedikleri bir anda böyle bir şeyle karşılaştığı için toplu kill alma anlamında oldukça etkilidir veya düşmanı püskürtme anlamında, canını azaltma, zayıflatma anlamında böyle havan topu saldırısı gibi bombardıman yaptırma güzel oluyor, onu söyleyeyim. Savaş güvercini hızlı dolar bir de. Yani hemen bir tane daha yaptırabilirsiniz basarak. Oldukça etkili bir seçenek. Gördüğünüz gibi neredeyse tam daire çizecek şekilde bombardıman oluyor buralara.
A flame trooper kit is available near your location.
Oldukça güzeldir. Kullanılmasında yarar var kıymetli arkadaşlar. Geçelim diğer versiyonuna. Diğer versiyonumuz gaz taarruz tankı arkadaşlar. Bakalım gaz taarruz tankı nasılmış. Evet, bu versiyonda da normal ateş ettiğimiz gibi gaz bombası atabildiğimiz ve üstelik normal top yerine yavaş yavaş yerde sekip patlayan bir top atabildiğimiz enteresan bir tank versiyonu. Şöyle göstereyim. Bakın, piyadelere karşı oldukça etkilidir. Vasıtalara da yine güzel hasar verir. Güzel bir seçenek. Böyle bir yerin içine atıp orada patlama yaratma imkanınız var. Piyadelere oldukça güzel hasar veriyor. Bunu da tekrar dipnot olarak ekleyeyim arkadaşlar. İkinci seçeneğimizde de şöyle gördüğünüz gibi gaz bombası atabildiğimiz bir tank var.
Bu şekilde resmen gaz bombası atar gibi tank kullanabiliyorsunuz. Hızlıca dolduğu için tekrar devam edebilirsiniz. Eğlenceli olabilir, güzel olabilir, onu söyleyeyim. 3'e bastığımızda yine acil tamir var arkadaşlar. Herhangi bir şekilde hasar aldığınızda tankın canı yükselecektir. 4'te de tankın bulunduğu yere gaz bombası atıyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle bir seçeneğimiz var arkadaşlar. Ve dilerseniz geçelim son taarruz tankı versiyonuna. Bu versiyonu da oyunda çok sık görürsünüz arkadaşlar. Yani gaz taarruz tankını o kadar görmezsiniz ama alan taarruz tankı ve uzaktan taarruz tankını çok görürsünüz. Bu tank versiyonunda yine birincisinde gördüğünüz gibi bir top. İkincisinde gayet etkili, piyadelere karşı gayet etkili olan bir makineli tüfek var. Yani bu tankta makineli tüfek kullanmak da ayrıca güzel, onu da söyleyeyim. Üçüncüsünde gözlem ışığımız var. Düşmanı spotlamaya yarayan tankın içinden bir fener çıkıyor ve o fenerle, ya görmüşsünüzdür bu tankı büyük ihtimalle. O fenerle düşmanı tespit ettiğimiz bir tank versiyonu arkadaşlar. 4'e bastığımızda da bulunduğumuz yere sis bombası atıyor. Dilerseniz 3'e basalım, feneri görelim. Gördüğünüz gibi. Bu etraftaki düşmanları tespit ediyor, işaretliyor arkadaşlar haritadan. 4'e bastığımızda da sis bombamız böyle bizlere eşlik ediyor. Evet arkadaşlar, taarruz tankını da böylece anlatmış olduk. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Önümüzdeki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.